Gülsüm, Gülsüm.
Efendim.
Ablacığım bizim odamız çok dağınıkmış duyduğuma göre. Annem bizi şikayet etti.
Aa.
Hadi gel çabuk odamıza bakalım ne kadar dağınıkmış acaba. Ama dur bir dakika. Biz dün odamızı toparladık.
Ne? Evet.
Nasıl dağıldı bu kadar? Oyun oynuyorduk çünkü değil mi? Her yer dağıldı. İkimiz bu gece orada yattık. Dün gece yani.
Hayır, biz, hayır, biz bugün oyun oynamadık arkadaşlar. Ama kim?
Ya dün oynadık.
Dün oynamadık.
Dün oynadık ya. Şakacıktan oynadık. Ama arkadaşlara merhaba dedik mi?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Hadi gel odamıza girelim.
Hadi.
Aç bakalım kapıyı. Ne?
Ne?
Buranın hali ne? Burada bir şeyler var. Gülsüm, Gülsüm tacının burada ne işi var?
Ne? Oraya koymuştum.
E orada dursun diyorsun, ondan sonra böyle dağınık kalıyor işte. Dün biz Gülsüm'le buraya yapmıştık. Gülsüm, bayramlık elbisenin burada ne işi var peki? Dur göstermeyelim arkadaşlar, sürpriz olur. Güzel çalışma masama koydum. Oyuncakların ne kadar dağınık. Şu poş... Bu poşetler de ne? Çöp değil ha bunlar, değil mi?
Evet.
Çöp poşetleri değil bunlar. Başka bir bizim oyuncaklarımızın. Ranzamız.
Evet. Burada abla
Burada Gülsüm'ün akülü arabasının.
kumanda. Bak böyle çalışıyor bak. Böyle.
Burada bizim gece lambamız var.
Benim üçümüzün.
Evet, ablamın da. Şimdi odamızın dağınık hali. Burada vantilatör, burada dün oynadığımız oyun. Dün ikimiz Gülsüm'le banyo yapmıştık.
Evet.
Orada çantamız var. Allah'ım çok dağınık.
O ablam.
Şimdi arkadaşlar size kısaca odayı göstereceğim.
Bakın. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bu, bunu da ben kullandım. Bunu da Yağmur.
<laughs> Evet. Şimdi odamızın ilk dağınık halini gösteriyoruz. Gel, dur dur.
Ne oldu be?
Burası, burası. Çalışma masam değil. Burası. <laughs> Yastık.
E,
Burası, burası ve...
ve ve fokus.
Hayır, pokus pokus yapmayalım bu sefer.
Tamam.
Arkadaşlar gerçekten gösterelim. Gel hadi. Şimdi sen toparlayacaksın, ben sana bakacağım. <laughs>
Ha? Evet. Şöyle toparla.
Dur, öyle toparlanır mı? Bekle bekle. İlk kamerayı ayarlamamız gerekiyor.
Toparlamak vardır.
Gülsüm kamerayı ayarlayalım, dur. Evet arkadaşlar geldik.
Saat.
Ben pijamalıyım bu arada.
Ben de.
Neyse şimdi buraları toparlayacağım.
Ben külahlı. Külahlı ve üstü.
Neden kilotla geçiyorum? Hadi gel şunu katlayalım. Tut ucundan.
Ne?
Tut ucundan.
Ne? Ne?
Arkadaşlar bekleyin bir dakika. Evet geldik. Dur bekle. Tut ucundan. <laughs> Tut ucundan dedim. Hepsini ona attım.
Ben ucunu bulamıyorum ki.
Bul bul.
Buldum. Şimdi.
Ya.
Gülsüm şu işte bak. Şu.
Ay.
Allah'ım yarabbim.
Ay.
Birleştir.
Birleştirdim.
Tut. Böyle yap. Evet. Dur. Şuradan tutacağım. Heh. Şimdi bana ver. Elindekileri ve katlayayım.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Kahladık.
Katladık. Evet, şimdi yatağımızın ilk parçası oldu. Bir dakika. Yatağımızın ilk parçası.
Halıları da banyo götürek. Katlanmayan. Bunlar katlanır mı?
Ha, katlanmaz.
Hayır.
Neden katlansın?
Ben ben bunlarla gidiyorum direkt.
Değil mi?
Götürün.
Tamam. Anneye ver onu. Anneye <laughs> koyar. Senin boyun yetmez. Kapıyı açamadın mı? Aferin, açtın. Hadi koş. Koş hadi. Neyse deli kız. Hmm, ben de şunu şuraya koyayım. O gelesiye kadar. Ben şunu yatağımıza koyayım. Bayağı <laughs> dağınık bu arada. Biz normalde arkadaşlar dağıtmayız. Hiç dağıtmayız. Ama bu seferlik video olsun diye dağınık bıraktık odamızı.
Geldim.
Gülsüm bu seferlik video olsun diye dağınık bıraktık değil mi odamızı?
Evet.
Yani hiç, hepsi video için.
Evet.
Şunu bir türlü düzeltemedim. Tek elle olmuyor.
Ben de şu oyuncakları kaldırdım.
Heh tamam.
Ben şu oyuncakları kaldırdım.
Heh, tamam sen oyuncakları kaldır. Ben de şu vantilatörü kaldıralım. Hı. Şu ha- havlunun burada ne işi var?
Ay.
Koş bunu mutfağa götür. Havluyu nereye koyacağını biliyorsun değil mi?
Yatak odasına.
Yatak odası. <laughs> Niye yatak odası? Gideceksin anneye vereceksin. Anne bal şeyde.
Hayır. Ay.
Neyse. <laughs>
Kaplayacağım. Anne bu havluları kaplıyor. Bu havluları kaplamıyor.
Tamam ama mutfağa götür. Annenin mutfak havlusu. Neyse. Şu çanta. Bu çantayı nereye koysak? Tamamdır. Bu çantayı acaba nereye koysam? Şurada dolaplar var. Bu dolapların içine koyulabilir. Aa, benim şeyim varmış burada. Bu dolapta. Evet, bu dolapta Gülsüm'ün eski çadırı var. Yeni arabasıyla esti, <laughs> ezdi çadırını. Arabasının kumandası. Bunu da buraya koyayım.
Geldim. Geldim.
Gülsüm tacını nereye koymak istersin? Buraya koyalım mı?
Aa.
Buraya asalım bunu.
Hem de olur.
Çok asılmadı. Dur, nereye koyacağım biliyorum. Bu tacını tacına taksana sen normal kafana.
Kız öyle olur mu? Dur bekle. Vantilatör olsa vantilatöre takarız. Dur takalım.
E.
Tam vantilatörün de artık kulakları var. <laughs> Neyse Gülsüm. Burada ne buldum acaba ben?
O benim bebeklik çorabımda.
Evet çok tatlıymış zaten. Tamam al bunu sen kirliye at.
Kirli değil ki bu.
Dolaba mı koyacağım?
Evet, bu kirli değil. Ne yapıyorum?
Bir sürü iç çamaşırım varmış. <laughs> E, kapatmıyorum. <laughs> Kapanmadı. Şimdi Gülsüm ne yapacağız biliyor musun?
Buraları toplayacağız.
Ablanın kıyafetlerini toparlayacağız. Bayağı da güzel eteği var. Etek değilmiş bu. Ne bu?
Şort.
Şortmuş bu. Ben bunu etek sanıyordum.
Ya şort.
Neyse dur hemen katlayalım bunu. Nasıl katlayacağız?
Ben nasıl kalacağımı biliyorum.
Katla bakalım. Sen katlamayı öğrendin mi? Çok güzel oldu. Çok güzel yaptı. Gerçekten bunu ablanın dolabına koy.
E,
Üstü de üstü katlayabilir misin?
kafaya mı? O bayağı büyük çünkü.
Sen bir şu tut bir şunu. Bana beni göster. Görüyorlar mı?
<laughs>
Bunu katlayacağım şimdi.
Yağmur. Bay bay de. Bay bay.
Neden bay bay diyeyim?
Dur ben de bay bay diyeyim. Bay bay. Ay.
Tamam şimdi bana verebilirsin.
Evet, tamam.
Al bunları. İkisini de.
Ne?
Gel ablanın dolabına koy.
Nereye?
Ablanın dolabına tabii ki. Koy hadi. Kapat dolabı şimdi.
E şimdi öbür dolap gidecek.
Yok yok öbür dolapta bir şey yok. Tamam şimdi şu yastığı da.
Bitti.
Odamız daha henüz bitmedi çünkü buralar var.
A. Kargo. A. Demek bu.
Ve daha toz alacağız Gülsüm.
E, e.
Şunu da alalım, hediye kutusu boş içi. Aslında bu okul için lazım olabilir bana. Tamam bu kalsın. Her ihtimale karşı. Siz iki dakika şurada durun. Bir saniye. Tamam. Şimdi bunu koyacağım.
Kalemler.
Ay.
Bu kalemler çalışmıyor nasıl olsa. Her şey oyuncakların yanına.
Gece lambası aslında şurada priz vardı.
Oyuncaklara.
Görüyor musunuz? Tam orada.
Oyuncaklara.
Ama <laughs> artık ay.
Yağmur her şey oyuncaklara.
Neden ondan kalem ama?
Şu olmaz.
Yani evet biz karışık kullanıyoruz onları. Gece lambasını da.
Nasıl, nasıl olsa gör, nasıl olsa kullanmıyor. Nereye götürme. Gece lambasını şöyle koyalım.
Dur Gülsüm buraya okus pokus yapmamız gerekecek. Hadi gel. O okuz desen.
Hokus pokus.
Pokus işte oldu.
Bakın.
Bak hop.
Bunları ben düzenledim.
İşte bu kadar. Şimdi odamızın son hali. Hı? Gülsüm biz nereye geldik?
Evet.
Ah gene kapının dışındayız. Hadi aç bakayım odamıza ne olmuş.
Ha?
Hı?
Ha?
Yaşasın.
Yaşasın.
Artık çok düzenli.
Yes.
Bundan sonra ay, Gülsüm'ün bayramlık şeyi, bunu da bir yere koyalım.
Dur dur oraya. Oradan unuturlar. Dur bekle.
Merak etme, unutmazlar.
Kapat kapat kapat. Kapat dolabı, ben de nasıl yapacağım? Kapat sen.
He, önüne koyalım şöyle güzelce. He.
Hem unutmazlar.
Bundan sonra Gülsüm odamızı dağıtırken iki kere düşünelim. Hatta üç kere düşünelim.
<laughs> Tamam.
Çünkü biz toparlıyoruz ve çok yorulduk. Vantilatör ne yapıyorsun kulaklarında, bizi duyabiliyorsun değil mi? <laughs> Ve bam!
<laughs>
Gülsüm gene yatağa oturduk şimdi de. Ee, şimdi Gülsüm bu videonun da ne olmuş?
Bunu ne yapıyorum?
Bir şey değil. Bir videonun daha sonuna geldik. Gülsüm arkadaşlar bu video kaç beğeni alsın?
altmış.
altmış bin like mi gelsin? on.
Evet. On.
on bin like.
On.
Tamam, bence on bin like atarlar. Yani ben de öyle düşünüyorum. Şimdi Gülsüm bu videonun daha sonuna geldik. Odamızı tertemiz yaptık.
Hem arkadaşlar annem mutlu olur.
Yani annem mutlu olur. <laughs> Annemizi de bu şekilde mutlu olmuş oluruz.
Bir de hem, bir de hem, bir de hem odamızı toparlamış oldu.
Ya hem odamızı toparladık, hem video çektik, hem de annemi mutlu ettik. Aynı anda üç şey yapmış olduk.
Yani bir de annem sevindi.
Bugün arkadaşlar öğlen saatlerinde ya da yarın Gülsüm'ün jimnastik videosu gelecek.
Bugün düğün. Ama bacak açamıyorum. Çünkü kilolum var.
İkinci <laughs> jimnastik videosu gelecek. Gülsüm nereye gidiyorsun?
Ay.
Arkadaşlara güle güle demedin.
Ay güle güle.
Güle güle arkadaşlar. Mua.